Öncelikle e, selamünaleyküm. E, biliyorsunuz e, yayınımız sekiz Nisan'a kadar bağlandı. E, o zamana kadar sizlerle iletişimi YouTube kanalı üzerinden yapmak istedim ama fazla bir e, gelen olmadığı için yayını fazla açmadım. Geri kapattım daha doğrusu. Onun için size şöyle bir e, güzellik yapayım dedim. Şehirlerinizi kendim değerlendirip bu video üzerinden en azından sizin şehriniz hakkında konuştuysam bununla ilgili bilgi almış olacaksınız. Bilginiz olsun. Gaziantep'ten başlayalım. Öncelikle en çok Gaziantep Adana kısmı e, daha çok korku içine giriyor. Sürekli oradan sorular geliyor daha doğrusu. Şimdi Adana'ya baktığımızda gene bir tane artçınız var bugüne özel. iki nokta büyüklüğündeki artçı beş kilometre derinliğinde Alada Kabasakal'da oluyor. Olası bir e, Adana için herhangi bir tekrardan oluşabilecek bir söz konusu tehdit var mı? Kesinlikle depremle alakalı şu an herhangi bilim adamları üzerinden bir açıklamamız yok. Onun haricinde Hatay'a bakacak olursak iki gün öncesine kadar Hatay'ın iç kısımları daha bir e, temiz, daha bir az artçıları vardı. Ama şu an bugün baktığımız üzere Hatay'da gene artçıları fazlalaşmış. Arsuz, Lazkiye'ye kadar daha önce dile getirmiştim. Dörtlük beşlik depremler gelebilir diye. Lazkiye civarlarında biliyorsunuz dört üstü ve dört nokta birlik bir deprem meydana geldi dün. Onların sismik izi gitmiş. Osmaniye'ye bakacak olursak Osmaniye'de herhangi bir artçınız yok. Sakin. Düz üçünde bir tane oluşmuş. Şotlu düz üçü iki nokta altı büyüklüğündeki artçı deprem beş nokta dört kilometre derinliği var. Saat on üç otuz beşte meydana gelmiş. Bilginiz olsun. Nurdağ civarları sakin. Onun haricinde Gaziantep'e bağlı olan İhsali Altınözü'nde iki nokta birlik bir artçınız var. Daha önce de söyledim. Buradaki dörtlük deprem gittiği zaman yerine ikilik, birlik bir artçı bırakabilir. Enerji tüketimine gidebilir diye. Gaziantep'in merkezi sakin. Atalar, İçeri, Sutellice, Ortaklar civarlarında artçılarınız devam edecek. Kahramanmaraş'a baktığımız zaman merkezi kısımlar sakin. Türkoğlu ve Pazarcık aralarında artçılarınız hala devam ediyor. Göksun civarlarındaki dörtlük depremler her geçen gün sismik hareketlerini kaybetmiş. İstasyon bazıları artık oradaki enerjiyi daha kısıtlı bir şekilde ufak tefek artçılara yer bırakıyor. E, Afşin, Elbistan, Ekinözü, Nurhak civarları gördüğünüz gibi artçılar hala devam ediyor. Hatta Darende'ye doğru da bir sıçrama olmuş. E, şurada bir tane dörtlük bir deprem var. dört büyüklüğündeki Aliçeri Akçam Malatya'da meydana geliyor. beş kilometre derinliği var. Saat on beş on iki geçe meydana gelmiş. Bilginiz olsun. Onun haricinde Yeşilyurt civarlarında gene artçılarınız çoğalmış. En yüksek artçınız üç nokta beş büyüklüğündeki artçı deprem. Yeşilyurt Atalar'da meydana geliyor. Kilometre bazlı iki nokta üç kilometre derinliği var. Yüzeysel olduğu için o taraftaki bu olası artçı hissetme olasılığınız yüksek. Diyarbakır'a baktığımızda merkezi kısımlar sakin. Şöyle fay hatlarını da açalım. Netlik kazansın. Hazro, Koçbaba'da iki nokta üç büyüklüğünde dokuz kilometre derinliğinde e, Diyarbakır'a bağlı olan ilçe ve köyde e, saat on üç sıfır üçte iki nokta üçlük bir artçı meydana geliyor. Bu Lice, Hani, Kulp, e, Kaledibi civarlarında gene artçılarınız devam edecektir. Mayıs ayına kadar bilginiz olsun.
Bunun haricinde bakalım Erzurum, Erzurum evet Erzurum'da da bugün bir artçı meydana geliyor. iki büyüklüğündeki Toptepe Tekman'da meydana gelmiş sabah saatleri sıfır altı sıfır yedi'de. Ee, Ağrı'nın üst kısımlarında da artçılar çoğalmaya başlamış. Fay hatlarında bir gerginlik, bir streslik yaşamış büyük ihtimal. Şöyle baktığımız zaman iki nokta iki Dede, e, Dedem Aksüt Ağrı on yedi nokta üç kilometre derinliğinde bir artçı, iki nokta ikilik bir artçı meydan vermiş. Sabah saatleri on iki kırk geçe. Gördüğünüz gibi dört tane artçısı var Ağrı'nın. Ee, gördüğünüz gibi bu da her zaman dile getirdiğim şey. Ee, artçıların olması için herhangi bir fay hattına gerek yok. Ee, maden olarak zengin bir toprak rakımına sahip olduğumuz için biriken gaz birikimleri, enerji birikintileri ne yapıyor? Yüzeye bu şekilde kendini gösterebiliyor. Ne diyor? Araklı Çukurçayır iki nokta dört büyüklüğünde bir artçı meydana geliyor. on üç nokta sekiz kilometre derinliği var. Sabah saatleri sıfır beş kırk yedi'de meydana gelmiş. Bunu her zaman dile getiriyorum. Artçı olması için sizin bir fay hattına ihtiyacın yok. Fay hatları büyük depremlere, olası depremlere yer verir. Bilginiz olsun. <clears throat> Karadeniz sakin, herhangi bir artçısı gözükmüyor. Ee, yalnız şöyle söyleyeyim, Çankırı'nın üst kısımlarında bir tane iki nokta altılık bir artçı meydana geliyor. Hemen altında şöyle bakıldığında dört nokta iki İhsan Gazi, Kızıleller'de dört nokta ikilik bir deprem meydana geliyor. Ee, dördüncü ayın ikisinde gece saat sıfır sıfır yirmi dörtte Kastamonu'da. Hemen köşelerinde ufak tefek artçı e, meydana getirmiş bu da. Tekrardan burada üçlük bir, üç üstü bir artçı deprem meydana gelebilir. Bilginiz olsun. Çünkü sismik hareket hala devam ediyor. Toprak rakımında hala bir enerji birikimi var. Bunun sebebi de e, küçük artçılara sebebiyet verebilir. İstanbul'a bakıldığında e, Karadeniz kıyı şeridi, Marmara kıyı şeridi, e, Marmara Çukuru dediğimiz kısımlarda artçınız gözükmüyor. Yalnız Güzelköy açıkları Tekirdağ Marmara Denizi'nde on iki nokta altı kilometre derinde üç nokta üçlük bir e, artçı deprem meydana gelmiş. Bilginiz olsun. Şunu da ekleyeyim. Balıkesir'de artçılar çoğalmış. Kütahya'da iki tane artçınız var. İzmir'in iç kısımlarında bir nokta beş Kısık Menderes'te bir artçı meydana geliyor. on üç nokta yedi kilometre derinliği var. Haritaya baktığımız zaman dediğim gibi ülkemiz bu Doğu Anadolu'daki depremden ötürü korku ve psikolojik olarak çöküntü yaşadı. Ee, bizim ülkemiz, bizim fay hatlarımız sürekli depremlere ve sürekli artçılara zaten meyilliydi ve sürekli oluyordu. Ta ki bu büyük depremden ötürü bize bir korku, e, bir psikolojik çöküntü yaşatana kadar. Şimdi herkes kendi şehrinden korkuyor, herkes kendi binalarından korkar olmuş. Dediğim gibi Mayıs ayına kadar depremin olduğu il, ilçeler, köylerde artçı ve dörtlük depremlere devam edecektir. Bunun haricinde biriken ve susan fay hatları bir iki hafta içerisinde beşlik bir deprem de çıkarabilir. Daha da ekleyebileceğim bir şey yok şu an bugün için. Kısa bir yayın yapayım dedim ama yayın dediğim gibi banlandığı için kısa bir video yapayım dedim. Sizlerin merak ettiği kendi şehirleriniz için, fay hatları için sorularınız varsa bu videonun altına yazın. Ben de e, hepsini e, değerlendirip tekrardan sizlere e, sekiz Nisan'a kadar video atmaya devam ederim. Bunun için de e, Sizlere teşekkür ederim. Her zaman beni takip edip beni dinlediğiniz için. İnşallah güveninizi sarsmam. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.